Birileri size bir şey yapamazsınız diyorsa cevheriniz orada. Ya yaparsınız, ya olursa, ya tutarsa. O yüzden onu dinlemek lazım. Bunun için de her zaman para için, maddiyat için değil de gerçekten gönlünüzden geçen şey için yola çıkmanız lazım. Şöyle bir şey var, gönülden yola çıkarsan istediğin her türlü bereket arkandan kovalıyor. Ama başka bir türlü yola çıkarsan gönlün su koyuyor ve o çok kuvvetli. Hayatta neyi sevdiğini gerçekten bulman lazım. Onu sevdiğin zaman onun için yapmayacak olduğun hiçbir şey yok. Sevimlerle çıktı. Yol arkadaşın sen düştüğünde bir tekmede o vurup sana hadi bakalım mı diyor. Başını ezmeye mi çalışıyor? Yoksa sen düştüğünde hadi bir dene, kalkabilirsin belki. Yol arkadaşın yok. Sen kendinle ne kadar iyi arkadaşsın. Kendine ne kadar iyi telkinlerde bulunabiliyorsun. Kırılganlıklarının gücünün farkında mısın? Yani kırılgan olabilirsin ama bu da senin gücün. Seni sen yapan bir şey. Bunun kıymetini de bilmek lazım.